Tarlayken.
Hah. Aferin kızıma.
Aferin. Hissettim yaklaşımından.
Evet.
Evet, arkadaşının mimarlık ofisine gidiyorsun. Dön bakalım bir kendi etrafında.
Aynen, ziyaret.
Nerede bu mimarlık ofisi?
Nişantaşı'nda.
Nişantaşı'nda.
Evet.
Nasıl bir yerde mesela? İlk kat, ikinci kat?
<laughs> Hemen pastanenin üstü.
Asansörle mi çıkıyorsun
Hemen pastanenin üstü.
Keşke Ulus deseydim.
merdivenlerden mi?
Yol mu kesiyor? Nerede?
Şöyle şu anda Nişantaşı'nı söyledim Seray Hanım.
Seray'ın esrarengiz soruları.
Ben onu Ulus'a çevireyim. Ulus'ta böyle bir villası var.
Olmaz. Nişantaşı dedi.
Ulus'ta villaya çevirdi.
Evet.
Taşınmış var Nişantaşı'ndan. Gittim bir baktın yok var.
Aynen. Bir gittim bir baktım yok var.
Yok var, yerinde yok. <laughs>
<laughs> Ulus'ta falan diye böyle adres yazmışlar, ok bırakmışlar falan.
Aa, kaç kişi çalışıyor?
Neyi sordum bir dakika.
Ay, o mimarlık ofisinde kaç kişi çalışıyor?
Kendisi, kendisi ve iki ortağı var.
Evet.
Yanında da dört tane stajyer mimar var.
Dört stajyer. O.
Doğru.
Villa diyorum Umut
İyi vallahi. Demek ki
Bedavaya
Bey.
hayatım.
çalıştırıyorlar stajyerleri.
Aynen paraya kıyma kıymamışlar stajyerlere o iş ayarlı.
<laughs> Tabii. Stajyer şeyi.
Seray Hanım,
Oh.
O.
sorar mısınız bina güney cephesine mi bakıyor, kuzey mi?
Hayır sormam. Şu an fiyatları soracağım.
Güneş alıyor mu güneş? Güneş alıyor mu?
Alıyor.
Panjurları var mı kızım? Ne renk panjurları?
Onun için gözlüğümü taktım.
Pembe. Pembe panjur.
Panjurları ne renk? Sen de mi gittin beraber?
Bembeyaz ofi şey ofis, be beyaz hocam.
Beyaz. Güzel.
Dışı gri ama yani
Güzel.
Beyaz kir tutar ama.
kapı gri, komple beyaz.
Peki niçin gidiyorsun oraya?
Ee, ben
Özdeciğim kaç sularında gittin?
Olay yerinde.
Kamera kayıtlarında yok.
Kimse var mıydı? Biz
<laughs>
çok zorlanıyorum şu
orada mıydık?
Seray hakikaten olay yeri inceleme gibisin ya.
an.
Bir tane projektör tutalım da bari ona göre sorgulayalım kızı.
Ee, ay ne için gidiyor? Belki ev yaptıracak, belki başka bir şey, belki sevgilisi arka odada, bilmiyorum ki.
E ne yaptıracak başka?
Şöyle hemen konseptimi yeniliyorum.
Sen hafta sonu hangi filmleri izledin? Ne yaptın? Hangi dizileri izledin?
Ay çok dizi izledim ondan galiba.
Bu mimarlık e, ofisi arkadaşımın dediğim aslında arkadaşım değil, yeni görüşmeye başladığım flörtümün.
Oo.
Bak dökülüyor, evet. Güzel.
Şu anda iyice kızıştı.
Biraz yaşı var herhalde.
Sen de oraya bir gidiyorsun, hem seni göreyim, kahve içeyim diyorsun, hem de çalışanlara bir bakıyorsun şöyle.
Aynen. Evet, kim çalışıyor, o
He.
Hmm, ne var ne yok.
stajyerler kimmiş diye baktım.
Evet, yani. Güzel.
Çünkü tehlikelidir her zaman.
Evet, o zaman fiyatları alayım.
Oo, içimiz fesat ya.
Ayakkabım yüz T L, elbisem iki yüz seksen T L, şalım yirmi T L, kemerlerim yirmi T L, gözlüğüm otuz T L, e, çantam kırk T L.
O şalını ne yaptın sen?
Şal ben anlamadım. Ben de şokum.
Bu şalı düğme,
Ben şu ya arkadan anladım ama.
şalı düğmelerin içinden geçirdim.
Sosyal medyada dönen bir video var ya bu aralar o.
Evet.
Bu aralar değil, altı yedi aydır dönen zaten çok
Evet, bayağı uzun
Evet.
moda olan bir şey.
zamandır dönüyor.
Bir de ben bunun kışın blazer ceketli yapmıştım.
Arkaya tutturdun galiba değil mi Özde?
Yok, bunu da böyle arkadan geldim, buradaki e, boş deliğinden geçirdim.
Aferin.
Bravo.
Güzel. Yine bir numara yapmış. Sosyal medyada dönse de bu podyumda ilk defa yapıldı, doğru mu?
Evet ama hiç sevmediğim.
Kışın da hatırlıyorsanız blazer ceketle yapmıştım. Yine böyle bir şal yapmıştım bir tarafta.
Evet, bu gömlek elbise de güzel olmuş. Sanki elbisenin kendi doğal e, içindeki bir parçaymış gibi duruyor.
Özde peki takı olarak bir şey tercih etmedim.
Aksesuar olarak gözlük ve şal kullanmak istedim.
Gözlük almışsın, onun farkındayım da. Şey hani bir küpe müpe istemedin.
Yok, böyle çok karışık olsun istemedim. Ya da ufacık bir küpe takarım ama bütçem kalmadı.
Bu aralar bir sadeleşme var. O gün de böyle kolyeyi takmadın falan havalıydı. Ben bunda bir küpe isterdim. Ondan puan kırmayacağım. Ama mesela şurada şöyle bir o metale gönderme yapan bir küpe hoşuma gidebilirdi.
Hı hı.
Ee, halka küpe bile olabilirdi kalın mesela.
Vallahi bütçem kalmadı Seray Hanım.
Ha bütçen kalmadı. Şimdi bak bunlarla gel bana.
Hı hı. Onun için gözlük tak.
Ne? <laughs> Tamam. Ee, ha diyorsun ya böyle çok kalabalık istemedim falan. Çünkü sen sanki buna bir takı alırsın diye düşündüm.
Yani küçük bir gümüş küpe olabilirdi, evet, nokta şeklinde falan olur.
Evet.
Olmasa da olur ya.
O kemer daha çok böyle jeanlerle falan tek başına takıldığında olacak bir kemer aslında böyle hani e, tasarımı itibariyle ama elbiseyle çift, çek, çift kemer taktığın için çok yakışmış. Ben seni beğendim. Pazartesi sendromuna tutulmamışsın. Aferin. İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Özde ne haber?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Sağ ol. Yani gene bu numaraları yapmış gelmişsin. Aferin. Yani şuraya... Niye güldünüz hanım? <laughs> Ne oldu Ferda Nur?
İçten içe şu anda kuruluyor siz. Sana da yarın soda alırım, üzülme.
Hocam Özde her zaman bir numara yapar biliyorsun.
Yapıyorum.
Yapıyor, yapıyor.
Senin numaranı da görmedik değil hayatım.
Yapıyorum.
Önden bağ, bağlamışsın falan.
Lütfen.
Gördüm numaranı.
Bu podyumda hiç görmedik bunu daha önce.
Ama o simsiyah...
Bugün konsept dışı var mı?
Net iki kişi.
Net.
Net.
Sen o numaranı yapmışsın, o simsiyah koca çantayı da almışsın. Gelince konuşuruz çocuğum. <laughs> Evet. Ee, ben çok beğendim seni ve bir takı takmaman çok hoşuma gitti benim. Ben daha yalın, daha sade seviyorum. O gözlük, ki tak bakayım gözlüğü. Evet. Çok güzel. Çantanı orada taşıdığı sürece hiç laf söylemeyeceğim. Bu tarafa geçirdiğin sürece laf söyleyebilirim.
Taş var değil mi? Taş gibi bir şeyler var.
Taşlar var.
Zımbası var gümüş.
Evet ama hep burada kalsın.
Zımba taş gibi duruyor burada.
Düz tarafında kalmasını tercih ediyorum. İşte bak bu kelepçeli ayakkabılar derim ben buna. Bu eteğinizin boyu böyle oldu mu arasındaki mesafede bacağınızın görünüzden, görünen teninizin boyunuzu kısmıyor. Gayet de güzel duruyor. De hoş görünüyorsun gene çocuğum.
Teşekkür ederim hocam.
Aferin. Hadi bakalım bundan sonra aferinleri kim alacak göreceğiz efendim.
Hoş geldin.
Gülşah Hanım.
Hoş bulduk.
Bir böyle bir country havasındasın. Ben eee, şal olduğunu anlamadım. Gerçekten çok eee, müthişsin Özde. <laughs>
Her zaman. Wow.
Ferda Nur'dan korkarak değil mi konuşuyorsun?
Ya evet ben bilmem Ferda Nur bilir diye ben.
Ferda Nur.
Duymasın Ferda Hanım.
Ama ben...
Aman Ferda Nur duymasın.
Vallahi çok beğendim. Kemerler. Yani ekstra bir bütçen yetsin yetmesin. Bir aksesuar, küpe falan kullanman da hiç önemli değil Özde. Yani Özde bilemiyorum.
Özde.
Yani ne güzelsiniz.
Ferdan sana
Şampiyon sensin ya, rahat ol.
Ver beşi.
Biz burada konuk oyuncuyuz. Sıkıntı yok yani.
Ayak...
Olacağım zaten, rahat ol.
Çok beklersin.
Sus be. Ayakkabıların siyahını giymiştin daha önce.
Evet, daha önce. Ha.
Çok beğenmiştim yine çok.
Aynı ayakkabıyı mı giydim falan? Aa!
Aynen, aynı ayakkabının la, e,
Özde
Kahve
kahverengi.
tükenmiş.
konuşamadı da.
Lacivert.
Özde tükenmiş.
Gülşah, senin saçların ne olacak? Bu ne güzellik.
Balerin gibi bugün.
Aman öylesi.
Ben seni ilk kez böyle görüyorum.
İçimde de pilates tulumum var.
Ama
Evet. Aynen bak.
Öyle bir balerin edasına girebilirdin aslında.
vallahi
Aynen gömleğim yoktu. Pilates tohumumu görünce, tohumum ne ya?
tohum, tohum.
Tohumum ne ya? Pilates tulumumu görünce.
Pilates tohumu ektim, bu oldu.
Saçlar var ya, yanıyor
Tohum
Saçlar da böyle
ya.
çıktı.
bayağı
Tarladayız ya, ne ekersen onu biçersin diye.
Saçlar yanıyor Gülşah Hanım ya.
Bir baktık tohum çıktı.
Uuu diye. Ne de olsa
Nerede?
Özde yarın yap
Özde'nin jürisiyim.
Nerede kim
Burada
saçları.
yapmış?
tarlada.
Nerede kim yapmış?
Yaparım.
Nerede tohum
Tarlada.
Burada burada.
ektin kızım?
Çok organik bir jüriyim ben.
Anladım. Çok bravo.
Çok beğendim.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
İnan bana, ben o şalı anlamadım.
Çok beğendim.
Böyle bakındım. Şu sütlü kahve tarafı bir yan dönsene bu tarafa doğru.
Ay ben de on vereyim bari.
Diğer tarafı, diğer tarafı. Bakıyorum diyorum ki yani bu elbise bayağı iyi dikilmiş diyorum yani tuhaf bir elbise diyorum.
kelebek. Ben anladım.
Ben anlamadım vallahi. Yani çok iyi hareket gerçekten.
Seray be.
İngiltere'de böyle bir şey görmüştüm de ondan umut.
Ya nerede İngiltere demiyorum ben. Birden bak.
Ya Umut Bey, inanır mısınız elbiseyi Özde dikti ya.
Hayır arkadaşlar gerçekten diyorum yani o bak şalın diğer desenli kısmını bu tarafa vermen tam tersinde yapabilirdin.
Onu savunuyorsun.
Yani çok güzel bir degrade geçiş var orada. Çok çok güzel olmuş tonlar.
Ton sür ton yıkılıyor.
Evet çok güzel duruyor. Yani böyle yumuşacık geçmiş o tarafa. Kemer de bence muazzam olmuş. O fiyata bu kemer. Ağzım açık kaldı. Ya Özde, Özde.
Kemeroğulları.
Buyurun Umut Bey.
Çok iyi gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Özde. <laughs>
O halde puanlamaya geçiyorum.
Özde ya. Beş.
Teşekkürler.
Ferda Nur, ver, verebilir miyim bu puanı?
Beş. Hocam. Yıldızların altında.
Yıldızların altı.
Yok, onu sen söyle. Sana söyleyeceğim yıldızların altında. Ya siyah çantam var.
Şaşıracaksın.
Evet. Oo.
İnanır mısın?
Beş.
İnanır mısın, sana bile söyleyebiliriz bugün.
Beş.
Teşekkürler hocam. <laughs> Teşekkür ederim.
Beş.
Beş.
Teşekkürler.
Bravo, tam puan Özde.
Her zaman.
<laughs>
Haftada üçüm var.